Dedim ki ben İngilizim ama Türkçe'de çat pat konuşabiliyorum. Nedir son, ben yardımcı olmaya çalışayım size.
Peki o zaman ben çok açık ve net konuşuyorum şu anda. Biz bu place'e geldiğimizde hani bir snack alırız, bir main course'a falan bakarız. Yani daha sonrasında da onda occasion olarak düşünürüz diye düşündüm.
Aha.
Hani belki biraz sağlıklı biraz juice alırız, onun yanına da biraz dessert yaparız. Ama öncesinde lesson öncesi de böyle, anladın mı, energy boost yaparız dedik ama bu charlar bizi trollediler. Ve troll sonucu ne oldu? Bizim inanılmaz derecede mood'umuz down mode oldu ve inanılmaz derecede sadiz.
Aha. Okey. Şöyle diyor. Biz bu mekana geldiğimizde birkaç tane belki atıştırmalık yeri sonrasında ana yemeğe geçeriz gibi düşünmüştük. Hatta bizim dersimiz vardı. Ondan önce ders için biraz enerji depolamak için tatlı meyve suyu bir şeyler alabiliriz diye düşünmüştük. Ama bu iki tane eleman bizi çok üzdü. Bizimle alay etti. Biz de üzüldüğümüz için moralimiz bozuldu ve şu an çok üzgünüz diyor.
Ben rüya mı görüyorum? Bir İngiliz bir Türk'ün Türkçesini Türkçe'ye mi çeviriyor? Bu ne bu ya?